Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bu güzel havada bugün Stuttgart'tayım. Beraber Stuttgart'ın çarşısını, Königstrasse yani Krallar Caddesi'ni. Ondan sonra burada bir A V M var. İsmi de Millennium <laughs> yani öyle bir şeydi. İsmi de böyle kısa A V M'yi beraber gezeceğiz. Yani inşallah böyle güzel bir çarşı gezisi olacak. Şimdi fazla konuşmadan yürümeye başlıyorum arkadaşlar. Size bulunduğum yeri göstereyim. Tren istasyonuna buradan doğru çıktım arkadaşlar. Stuttgart tren istasyonu daha bitmemiş. Karşısı inşaat, eski Hauptbahnhof binası şu karşıda. Şimdi buralarda hep yeni yapıldı. L B Baden-Württemberg diyor. Burası bir banka olması lazım. Şuradan yukarı bakalım çıkabilirsem. Öyle bir kara borsa bir gideceğim. Galiba yanlış gittim. Buradan yine geri dönüyorum. Şuradan doğru gitmem lazım. Hani ben de ilk defa geliyorum buraya. Süper modern binalar. Hepsi yeni yapılmış. En son iki sene önce galiba gelmiştim buraya. Buralara hiç ilgim çekmedi. Çünkü çoğu yer hep inşaattı arkadaşlar. Şu binalara bakar mısınız? Gerçekten her yer cam dolu. Burada güzel küçük bir havuz var.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light, no. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go.
Ya arkadaş gerçekten nereye geldim böyle ya? Hep böyle süper modern binalar. Üstünü gördüğünüz gibi camla kapatmışlar. Bu binaların hepsi banka binayıymış. Baden-Württemberg bankasına ait. Bu gördüğünüz binalar hepsi Landesbank Baden-Württemberg.
Almanya'da böyle içme suyu, yani açıkta içme suyu fazla görmezsiniz arkadaşlar. Buraya böyle bir şey yapmışlar. Milaneo A V M'ye geldim. Burası da A V M'nin içi arkadaşlar. Sağda gördüğünüz gibi insanlar dinleniyor. Şezlonglar alışveriş merkezine ait. Sol tarafta da böyle güzel havuzlar var. Çocuklar içinde oynuyor. Havuz mu diyeyim, çeşme mi diyeyim? Yani gerçekten muazzam bir parkı var buranın. Şöyle bir döneyim bir daha. Şimdi arkadaşlar A V M'ye gireceğim. A V M'lerde çekiş problemi olduğu için biraz böyle bir kaçak çekeceğim. Yani fazla bir şey anlatmayacağım. Anlatmadan böyle biraz bir atmosferin içeriden size göstermeye çalışacağım. Gerçekten çok devasa bir A V M. Yanlış gitmişim. Buradan geri dönmem gerekiyor. Solda Primark. bir, iki, üç kat. Yani koli koli eskiden alışveriş yapılırdı. Şimdi nasıl bilmiyorum ama burada Decathlon var. Decathlon'u Türkiye'den de biliyoruz. Türkiye'de de var. Ben de bayağı Decathlon'dan Türkiye'de bir şeyler almıştım. Bu taraftan doğru geldim. Karşıda havuzu görüyorsunuz. Buralar yeme içme reyonuymuş. Burası Das Nudelding. Büyük ihtimalle Çince'ye benziyor. Sol tarafta Nordsee var. Balık ürünleri satan bir fast food zinciri. Wittenberg patates, pommes çeşitleri satıyorlar. Subway'i Türkiye'den de biliyorsunuz. Evet, şimdilik yeme içme reyonu bu kadar. Arka burada bir çiğ köfteci de var. Selamünaleyküm.
Dostlar bence bu kadar A V M yeter. Ee, şimdi bir çıkış bulmam lazım. Gerçekten çok büyük bir yer. Ee, ondan sonra Königstrasse'ye devam edeceğim inşallah. Şu binaya bakar mısınız? Komple cam bir bina. Güneş gözüm alıyor. İnşallah görebilirsiniz. Müthiş derecede güneş vuruyor. Bu yeni binalardan sonra da sağ tarafta eski Stuttgart evleri var. Dokusunu bırakmışlar, tadilattan geçirmişler. Dostlar şehrin ortasında, yani burada gezdiğimiz mahalle burası arkadaşlar. Şehrin ortasında şurada gördüğünüz gibi üzüm bağları var arkadaşlar. Şimdi Stuttgart Hauptbahnhof şu karşı. Arka tarafı ta inşaat. Yani bir türlü bitiremiyorlar. Karşıda gördüğünüz bina dünyaca ünlü Steigenberger Hotel Graf Zeppelin. Tam da tren istasyonunun karşısına geliyor. Yani bittiği zaman şöyle olacakmış. Görebileceğiz mi bakalım, gösterebileceğim. Oraya bir pano yapmışlar. Vallahi bu istasyonun bitmesi ölmeşem ölmeye benziyor. Yani kaç sene oldu gerçekten unuttum. Buradan geçiyorlar. Ben de buradan geçeyim. Buradan geçeyim. Karşıdan da geçiliyor. Şimdi burası bana daha basit geldi. Yine Graf Zeppelin Oteli sağımızda. Şimdi tren istasyonu daha güzel görüyoruz. Şöyle boydan bir göstereyim.
Şimdi dostlar tam tren istasyonunun karşısı. Yani trenle buraya geldiğiniz zaman Stuttgart'ın alışveriş caddesi var. Königstrasse. Şimdi beraber biraz da buraya gezeceğiz. Evet. Kapalı yola girdim. Deve karşılıyor bizi. Burada mesela bir fast food Min Min Asian Kitchen diyor. Sağ tarafta Burger King var. Burası da bir fırınmış. Sol tarafta McDonald's var. Burası normal şartlarda Stuttgart'ın İstiklal Caddesi diyebiliriz. Şu anda hava da çok güzel. Ağaçların altına banklar koymuşlar. Gölgede oturabiliyoruz. Sağ taraf Galeria Kaufhof. Almanya'nın en eski A V M'lerinden birisi dostlar. Bu binanın içinde. Sanki bana o A V M yapıldıktan sonra buranın tadı biraz bir kaçmış gibi geliyor ama. Lakin buralar ara caddeler olsun, burası olsun, her yer alışveriş imkanlarıyla dolu. Mesela buranın ismi neymiş? Jeans Halle. Jeans yani kot satan bir yere benziyor ama her şey satıyor. İlk defa duydum bu ismi. Sağ tarafta Zara var. United Colors of Benetton. Yani aradığınız markalar burada hepsi mevcut. Buraya gelip böyle hem alışveriş yapıp hem gezip çay kahve içip bir gün geçirebilirsiniz. Yine sağ tarafta devasa alışveriş mağazası Peek Cloppenburg. Şu anda bu kilisenin önündeyim. Bu kilise yine Königstrasse'de. Burada Eugen Bolz diye bir Katolik politikacının bir sözü var arkadaşlar. Şu kişiymiş o da. Politik ist für mich nichts anderes als praktische Religion. Yani diyor ki politika benim için pratik dinden başka bir şey değildir.
Şimdi geldik Stuttgart'ın meşhur Schlossplatz'ına, yani saray meydanı mı, şato <laughs> meydanı mı? Yani bilen varsa Schloss'un tam Türkçesine lütfen yorumlara yazabilirse memnun olurum arkadaşlar. Şimdi beraber bu meydanı gezeceğiz. Tarihi yerlerini fazla anlatmayacağım çünkü son bir sene önce buraya gelmiştim. Onları ayrıntılı anlattım. Merak eden e, o videoya bakabilir. Böyle şimdi size güzel atmosferini, ilginç yerleri göstereceğim. Şimdi burası namı değer Schlossplatz. Şu karşıda gördüğünüz bina da bir resmi bina değil aslında. Yani o kadar eski bina da değil. E, burası pasaj arkadaşlar. A V M de diyebiliriz. Yani içerisi dükkanlarla dolu. Önü kafelerle dolu. Şu anda fazla bir kalabalık yok. Hava gerçekten çok sıcak. Sağ tarafta pavilyon görüyorsunuz. Muazzam bir bakımlı bir bahçesi var. Şu çiçeklerdeki uyuma bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Yani arılar da bolca bal yapıyor. Şu karşıda gördüğünüz bina da Schloss, yani bu meydanın ismini aldığı binanın ismi arkadaşlar. Baden-Württemberg kralı tarihte orada kalıyormuş. Sol tarafta muazzam bir çeşme var. Sütun. Bir çeşme de sağ tarafta var. Vallahi hava o kadar sıcak ki şu anda şu havuza girmek istiyorum. Lakin tabi yasak. Ama gerçekten muazzam bir çeşme. Bu da ikinci çeşme. Bu da gerçekten muazzam. Şu demin dediydim ya içine girmek isterim diye. Dayımıza baksanıza, soyunmuş. Ayaklarını atmış içine. Ama karşıdaki gördüğümüz muazzam binada Schloss. Baden-Württemberg kralı tarihte burada ikamet etmiş. Karşıda gördüğünüz bayrak da Alman bayrağı değil, Baden-Württemberg'in eyalet bayrağı.
Dostlar şu anda da şatonun önündeyim. Arkada gördüğünüz ufak bir dar geçit var. Oradan geçtiğiniz zaman şatonun yan tarafına geliyorsunuz. Oraya geldiğiniz zaman da burada muazzam bu parkla karşılaşıyorsunuz. Şöyle bir üç yüz altmış derece size burayı göstereyim. Yani burada da bolca böyle vakit geçirebilirsiniz. Bu gördüğünüz binanın içinde de Landesmuseum Baden-Württemberg var arkadaşlar. Yani Baden-Württemberg'in devlet müzesi buranın içinde. Burada müzenin içinde, yani avlunun içinde böyle bir heykel görüyoruz arkadaşlar. Bu da Baden-Württemberg'in kontlarından veya prenslerinden biriymiş. Herzog Eberhard im Bad bunun ismi. Dostlar bu sefer müzeye girmeyeceğim. Hemen Schlossplatz'ın yanında bu müze. Yani bu müzeyi de gezersem video gerçekten çok uzun olacak. Şu ilgimi çekti. Normal sokak müzikçisi değil de sokak sanatçısı. Farklı, yani normal derken bizim alışık olduğumuz gibi değil. Kızılderililere benziyor aynı. Vallahi. Beni diyor çekersen diyor buraya diyor biraz diyor para koy diyor galiba. Farklı bir şey. Kızılderililere benziyor. Vallahi şimdi farklı bir sanatçı olduğu için buraya bir iki euro koyalım. Şimdi arkadaşa sordum hangi devlettensin diye, Kızılderili diye söylemiştim ya. E, Meksika yerlilerini temsil ediyormuş arkadaş. Bakalım bu meydanda bolca Türk dönercileri vardı. Bulabileceğim mi? Şöyle göstereyim neredeyim. Tam Königstrasse'nin sonu burası. Şuradan ta devam ediyor ama orayı yürümeyeceğim.
Burası da alt geçit. Şimdi bakayım bir dönerci bulabileceğim mi? Şurada solda bir tane vardı. Orada yok. Burada da vardı. Burası da yeni yapılmış, gitmiş. Şimdi şu meydandan bir üç yüz altmış derece bir döneyim bakayım. Evet, burası şu anda böyle bir meydan. Şu yukarıda bir ayancıklı dönerci vardı. Bir oraya bakayım. Orası açıksa orada bir döner yiyeceğim. Worlds of Kebab burasıydı ama sanki şurayı da yeri mi değişmiş? Hmm, burası eski World of Kebab'a benzemiyor. Dükkan şu taraftaydı. Burası farklı bir dükkan.
Von allem am besten.
Burada World of Kebab yeni açmış. Aralık ayında açmışlar. Dediğim gibi normalde karşıdaydı. Şimdi burada bir de yayık ayran varmış. Yeni gördüm. Bakın bir de ayran da alacağım inşallah. Bakalım adı nasılmış. Kardeşim dönerimizi yapıyor. Böyle bir paketi sekiz buçuk euro. Ee, bir de böyle yayık ayranı aldım. Bu da üç yirmi euro. Şimdi açacağım bir. Ondan sonra göstereceğim size. Şimdi içi böyle bolca salata var. Altında döner var. Ee, şimdi bir yiyeyim bakayım. Bir tadına <laughs> bakayım. Ondan sonra notunu vereceğim. Şimdi dönerimizi yedik. Ee, pek de hoşuma gitmedi aslında. Yani, e, porsiyonun büyüklüğü olarak güzel. Ama yaprak döneri olarak çok kuru bir döner. Yani sossuz kesinlikle yenmiyor. Ee, ben de etin tadını almam için sos koyma dedim. Sos koydurtturmadım. Yani World of Kebab'ın o eski kalitesi, e, eski döneri maalesef yok. Fazla da işlek değil. Valla ne oldu ben de bilmiyorum. Sahipleri aynı mı? Kız aynı dedi ama, e, döner kesinlikle aynı değil. Orası çok kalabalık olurdu. Neyse arkadaşlar, benim diyeceğim bu kadar. Ha, ayran, yayık ayran için, e, ayran büyük bayrağı, ayran büyük, özür dilerim, e, bardakta böyle bira bardağı gibi bir şeyin içinde. E, lakin üç yirmi biraz bana çok geldi. Yani tabii ki herkes kendisi bileceği bir şey. Öyle de fazla bir dönerci araştırmadım. Burada üç dört tane biliyordum. Onlar kapanmış, yok yerlerinde. Oraya uğradığım, ilk oraya uğradığım için oraya gittim. Yani arkadaşlar durum böyle. Evet, şimdilik videoda buraya kadar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakırsınız. Abone olmayı da unutmayın tabii ki. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.